Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars Part 2'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 9'dan kaldığımız yere devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki video yetmemişti. Part 3 part fazla yapabiliriz. Arkadaşlar şimdi yine oynamaya başlıyoruz. Hadi bakalım. Acaba arkadaşlar acaba yapacak mıyız bu işi? Mortis'i alacağız arkadaşlar. Belki Mortis'ten başka bir karakter seçerim. Değiştirebilme seçeneği var. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Bu arada size grubumu da göstereceğim. Bir dakika arkadaşlar. Beni bırak. Arkadaşlar tamam. Oy. Tamam. Kurtardık kendimizi. Adam öldürmem lazım herhalde. Ben öyle bir şey biliyorum. Arkadaşlar bir adam kendisi öldü.
I got skills to pay the bills.
Kendine güveniyor bu arkadaş. Tamam arkadaşlar. Canımıza bakın. Kolpaçino. Arkadaşlar bu arada 4000 kupa olmaya çalışacağım. Buradan açıyoruz bir tane. Ender çık. Ender çıkar burada zaten. Evet arkadaşlar. 3900 olacağız. Sonra 4000 olacağız. Sonra arkadaşlar burada verecek hediyeleri. Bakalım şimdi. 10 tane veriyormuş. Tamam. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Bir dakika görevlere bir şeye bakmam lazım. 8 savaş kazanınca 500 veriyor. Hasar verince tamam. Tamam. Sonra Shelly ile de hasar vereceğiz. 1 milyon hasar.
Tamam. Ben bunları yaparım. Nita'yla da 15 düşman öldürürüm. Tamam. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Part 3'e de gelebilirsiniz belki. Bilmiyorum şu an. Bir dakika. Part 3 yapabilirim. Tamam arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Sessizce gidelim ama. Aha, bu gelmesin. Ben buna yenilirim. Ya ben yenilirim dedim ama buna. Tamam arkadaşlar, bir daha oynayacağız. Bu maç oynadıktan sonra arkadaşlar part 3 yapacağım. Çünkü yetmiyor videoda. Evet. Part 3 yapacağım. Bir de internete şey oluyor. Çekmiyor internet. Ondan da oluyor. Bakın arkadaşlar, internet çekmemezlik yetiyor diyor. Bağlantı yok diyor bak. Yavaş gidiyor karakterimiz. Yavaş yavaş gidiyor diyor karakterimiz. Yavaş gittiği için de olmuyor işte. Tamam. Bu maçtan sonra gideceğiz. Abi sen kimsin? Sen kimsin abi? Gel lan. Yiyorsa gel lan. Yiyorsa gel lan. Yiyorsa gel. Ha? Yemiyor değil mi? Gel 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 gel. Uhu! Gelsene abisi. Gel lan. Gel lan buraya. Sen kimsin lan? Ta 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 ta. Ya ne oldu oğlum? Evet arkadaşlar. Şimdi part 3'e gelin. Görüşürüz arkadaşlar.